Bu videoda zeka gücünüzü ölçebileceğiniz sorular bulacaksınız. Çoğu zaman kendimizi olduğumuzdan daha çok ya da daha az zeki görürüz. Ama önemli olan gerçek gücümüzü öğrenip bunu değerlendirebilmek, gerekirse geliştirebilmek. Bu videoda eğlenceli ve sihirli bir matematik numarası da var. Birazdan o soruyu ve çözümünü de paylaşacağım. Yaşınızı ve bildiğiniz soru sayısını yorumlara yazın. Zeka puanınızın kaç olduğunu söyleyeceğim. Bu kovalardan önce hangisi dolar? Önce J kovası dolar. Polisler bir soygun şebekesinin merkezine baskın yaparlar. Ne var ki soyguncular az önce oradan ayrılmışlardır. Arkalarında bıraktıkları eşyalar arasından bir kağıt çıkar. Kağıtta şifreli bir yazı vardır. Dedektifler bunun yeni soygunun yapılacağı şehrin adı olduğunu düşünmektedirler. Şifreli kağıtta hangi şehrin adı yazmaktadır? Şehrin adı yukarıdan aşağı yazılmış. Sonra da tam tersi şekilde yazılarak harfler değiştirilmiş. Soygun yapılacak şehir Adana. Şehrin en büyük firmalarından birinde bir soygun gerçekleşir. Kasa kopya anahtarla açılmış ve çok değerli bir altın kolye çalınmıştır. Polis olay yerine gelerek hemen soruşturmaya başlar ve 3 kişiyi sorgular. Gece bekçisi, güvenlik görevlisi ve temizlikçi. Gece bekçisi soygunun gerçekleşmiş olabileceği gece saatlerinde binayı dolaştığını, sabaha karşı da uyuyakaldığını söyler. Güvenlik görevlisi gece binada olduğunu ama kasadan haberi olmadığını, zaten açmak için anahtarı olmadığını söyler. Temizlikçi soygun saatinde ertesi gün gelecek misafirler için şirketin misafirhane bölümünde temizlik yaptığını söyler. Polis suçluyu yakalar. Suçlu kim ve neden?
Suçlu güvenlik görevlisi. Polis kasanın anahtarla açıldığını söylemediği, adam da kasadan haberi olmadığını söylemesine rağmen kasanın anahtarla açıldığını bilmektedir. Oysa kasalar şifreli de olabilir. Şimdi eğlenceli matematik işlemini görelim. Elinize bir hesap makinesi alın ve aklınızdan 3 basamaklı herhangi bir sayı tutun. Diyelim ki tuttuğunuz sayı 100. Bunu hesap makinesinde 100, 100 şeklinde yazın. Yani 6 basamaklı bir sayı elde edin. Sonra onu 13'e bölün. Çıkan sonucu 11'e bölün. Buradan çıkan sonucu da 7'ye bölün. Çıkan sonuç 100. Çıkan her zaman ilk tuttuğunuz sayı olacaktır. Bunu istediğiniz 3 basamaklı herhangi bir sayıyla deneyebilirsiniz. Şimdi göreceğiniz şekillerin gölgesi hangisi? Ceren tatil dönüşünde arkadaşlarına Mısır'a gittiğini anlatır. Orada piramitleri gezdiğini, müzeleri ve mumyaları gördüğünü söyler ve bir fotoğraf gösterir. Arkadaşları fotoğrafın sahte olduğunu söyleyerek Ceren'e inanmazlar. Arkadaşları Ceren'e neden inanmadılar?
Ceren'in yanındaki adamın gölgesi var ama Ceren'in gölgesi yok. Ceren fotoğrafa sonradan yerleştirilmiş. Bir okulda okul sergisi için NASA'dan gelen ay taşı çalınmıştır. Polis derhal olay yerine gelir. Milyonlarca lira değerindeki bu taşın bulunması için hırsızın kim olduğu ortaya çıkarılmalıdır. Polis 4 şüpheliyi tespit eder ve onları sorgular. Matematik öğretmeni Yıldırım, olay sırasında felsefe dersindeydim. Okulda öğretmen sıkıntısı var. Öğretmenler yetmiyor. O yüzden felsefe dersine de ben giriyorum. Olayı sonradan öğrendim. Hizmetli Cenk, ben olay günü izinliydim. Evde dinleniyordum. Coğrafya öğretmeni Sevinç, dersim boştu. Spor salonunda vakit geçiriyordum. Müdür Okan, milli eğitim toplantısı için valilikteydim. Polis suçlunun kim olduğunu bulur. Suçlu kim ve neden? Suçlu coğrafya öğretmeni Sevinç. Okulda öğretmen sıkıntısı varken spor salonunda vakit öldürmesi söz konusu olamaz. Sevinç yalan söylüyor. Şimdi birbirine benzeyen iki resim göreceksiniz. Bu resimler arasındaki bir farkı bulun.
Üç katlı bir alışveriş merkezinin giriş katındaki teknoloji markette çalışan müdür odasında ölü bulunur. Polis gelir ve 3 şüpheliyi sorgular. Temizlikçi, müdürü ben buldum. Temizlik için odasına girdim, kanlar içinde yatıyordu. Görünce çığlık atıp bayılmışım. Satıcı Cemşit, mal almak için şehir merkezine gitmiştim. Olayı gelince öğrendim. Satıcı Zeki, en üst kata, yemek katına çıkmıştım. Temizlikçinin çığlığını duyunca koşup geldim. Polis katili bulur. Katil kim ve neden? Katil satıcı Zeki. 3 kat yukarıdan temizlikçinin sesini duyması mümkün değildir. Zeki yalan söylüyor. Şimdi kaç soru bildiğinize göre zeka puanınıza bakalım. Eğer bir soruyu doğru cevapladıysanız ya da hiçbir soruya cevap veremediyseniz zeka puanınız 10. Soruları iyi değerlendiremiyor, kavrayamıyor ve cevaplandıramıyorsunuz. Daha dikkatli olmanız ve odaklanmanızı arttırmanız gerekiyor. Eğer 2-4 soruya doğru cevap verdiyseniz zeka puanınız 30. Yüksek bir zekaya sahip değilsiniz ama zekanız geliştirilebilir. Sizde bu potansiyel var. Odaklanın ve daha çok zeka sorusu çözün. Eğer 5-7 arası soruya doğru cevap verdiyseniz zeka puanınız 50. Orta düzeyde bir zekanız var. Ortalama sayıda soruya cevap vermeniz hayatta da ortalama seviyede sorunu çözebileceğiniz anlamına geliyor. Zekanızı geliştirin. Eğer 8-11 arası soruya doğru cevap verdiyseniz zeka puanınız 60. Ortalamadan daha zekisiniz. Birçok problemin üstesinden gelebiliyorsunuz. Başarılı bir insansınız. 12-13 soruya doğru cevap verdiyseniz zeka puanınız 70. Bu zeka puanı oldukça yüksek. İnsanlar arasında özel bir yeriniz var. Başardığınız ve başaracağınız birçok şey var. 14 ve daha fazla soruyu doğru cevapladıysanız zeka puanınız 100. Zekanız son derece yüksek. Bu sizin nadir insanlardan biri olmanızı sağlıyor. Okulda ve iş yerinde başarılı birisiniz. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.